Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Nasılsınız YouTube ailem, yeni katılan arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Akrabalarıma, herkese buradan selam ediyorum. Biz bugün çeyiz mağazası gezdik kızımla. Aslında bir şeylere bakmaya gidiyorduk. Biraz kızım anne indirim varmış falan dedi. Bir gezelim dedi. Gezerken de tencereni biraz alalım da koyalım mı? Hem fikir olsun dedi. Gezelim dedi. Gezerken de arkadaşlar çeyiz seti gördük. Hepsi bir arada. Gerçekten çok hoşumuza gitti. İki mağazanın arasında kaldım. Ben ilk gezdiğimiz mağazadaki çeyiz setini daha çok beğendim. En son gezdiğimiz size hangisini isterseniz onu alacağız diye söylediğim mağazada setin içinde sadece hamur yoğurma makinesi yoktu. Onu da koruz ama fiyatta yükselme oluyor dendi. Ben de kızıma acele etme dedim. Bir iki mağaza daha gezelim dedim. Bize de bu konuda yardımcı olursanız memnun oluruz. Açıklama kısmını açıklarsınız. Tabii ki kızımın da dediği olacak illaki. Sizlerin dediği de önemli.
Fikir almak amaçlı yani.
Fikir almak amaçlı.
Sonuçta her markayı kullanmıyoruz. Sizin kullandığınız markalarda vardır illaki.
En sonki gezdiğimiz mağazada şey gördük. Ayrı bir setten hariç hem hamur yoğurma makinesi bir makinede çıkartmışlar arkadaşlar. Buz kırma makinesi, kıyma makinesi bir alette. O benim çok hoşuma gitti. 5 TL gibi bir farkı var.
5000 lira.
5000 lira. O ayrı, çeyizde yok. Zaten çeyizi göreceksiniz içinde ne olduğunu izledikten sonra, bu konuşmadan sonra çeyizi izleyeceksiniz inşallah. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlerinizi beyan ederseniz çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. İyi izlemeler diliyoruz.
Evet. Çeyiz mağazasına geldik. Zehra bir an önce eksiklerimi, çeyiz şeylerimi alayım dedi. Şu set tamamıyla elektrik süpürgesi, tencere seti, düdüklüsü, ütü masası, battaniyesi, nevresimi, yastığı, yatak örtüsü içinde dahil, çatal, kaşık takımı, yemek seti, kahvaltı, süpürge bu. Fiyat. Ayrı ayrı fiyatlarına bakın diye çekiyorum. Elektronik eşyalarda da bu. Kahve makinesi, çaycı, seti, tost makinesi ve robot. Rengini değiştirebiliyorlar. Sadece bu setin içinde hamur makinesi yok. Onu da ilave edecekler. Ama fiyatta artış oluyor. Elektronik eşyaların rengini değiştirdi. Ben bu rengi istedim. Zehra şu rengini değiştirecek. Tost makinesi bu olacak. Robot, kahve makinesi ve çaycı.
Ya şu
Evet, kahvaltı setleri. Zehra şu kahvaltı seti çok beğendi. Buzdolabına yendikten sonra koyabilirim dedi.
gayet güzel.
Hangi modeli beğendin?
Ya böyle sade bir kaşık çatal, şunu beğendim.
Kaşık çatal diyor. Kaşık çatal. Bununla mı değiştireceğiz?
Aynen.
Bundan değiştirecek Zehra.
Ya istediğim modeli seçebiliyormuşum zaten.
Evet.
Emsan'ın hepsi. Güzel. Bak şu takım da güzel, sade. Dokulu. Ya da şöyle kırmızısı.
Şu da çok güzel.
Evet.
Bak o da Acar
Zehra Hanım şu takımı beğendi.
Acar Acar da güzel oluyor.
Ben de şu takımı çok beğeniyorum. Kahvaltılıkları YouTube'da yayınlıyorlar ya, çok güzel oluyor masa. Galiba bunu bundan değiştirebiliriz. Ya bundan ya da bundan. Arkadaşlar siz karar verir misiniz? Siz hangisini isterseniz o modeli alacağız.
Bunlar da diğer modeller.
Arkadaşlar şu yemek tabağı mı güzel?
Yoksa şuradaki.
Bu mu güzel? İnan sizden mesaj gelene kadar almayacağız. Söz. Hangisini isterseniz, hangisine yorum bırakırsanız ona göre
Demlikleriniz ne kadar Ben sana demliği adam şurayı.
alacağız.
Hangisi? Normal yemek takımı hangisi?
Tabak çok. Bunlar da çok güzel.
Şu takımı çok beğendim. Çok güzel.
Nevresim takımlarınız nerede lan?
Şu set nasıl arkadaşlar?
Ha, demli şunu gördüm dedim.
Bak bu da güzel. 650.
Şu takımı çekmeden edemeyeceğim. Bayıldım rengine.
Bunun fiyatı da çok iyi. 1400 lira.
Ya 1400 liraymış arkadaşlar.
Evet. 694 705.
Evet, setimize geri geldik. Burayı anlaşabilirsek komple alacağız. Hayırlısı olsun. Sizden cevap bekliyoruz. Yorum kısımlarına yazarsanız.
Göstermiş oluruz.
Evet, Zehra kızım çeyiz almaya planlıyor. Sette değişiklik yaptı biraz.
Bakayım şey takımlarına da bakalım. Video çekelim.
Tost makinesi. Baştan baştan.